Misin şimdi?
İyiyim.
Dikkat et.
Sana ne? He? Git başımdan! Git! Hala ne istiyorsun benden sen?
Meltem ne yaptım şimdi?
Ya sana defol git diyorum. Senin yüzünden hayatım mahvoldu benim ya. Sen niye geldin buraya?
Ne oluyor Meltem?
Ne oluyor burada?
Ah.
Sıla?
Tarık ben, ben Meltem'e...
Tarık, şu kız defolsun gitsin buradan. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sen beni delirtmek mi istiyorsun?
Tamam Meltem. Tamam sen bir sakin ol, tamam mı? Sıla gel sen şöyle. Hadi.
Tarık. Tarık bak ben yemin ederim ben bir şey yapmadım. Ben yardım ediyordum sadece.
Bak hala konuşuyor oradan. Hala konuşuyor.
Sıla sen biraz dışarıda bekle hadi.
Yanımda kal.
Tamam Meltem sakin ol. Bak Sıla dışarıda.
Nasıl sakin olayım? O kızı öyle karşımda görünce tüm kabus tekrar canlandı gözümün önünde. Ne istiyor bu kız benden Tarık? Ne istiyor? Bak hala orada. Oradan bize bakıyor. Tarık ne olur şu kıza bir şey söyle, defolsun gitsin. Buradan sinirlerim bozuluyor artık, gitsin.
Meltem yapma böyle, tamam mı? Sakin ol. Tamam gidecek Sıla.
Kızım, sen burada bekleme daha. Bak Meltem Hanım da iyi değil. Ortalık iyice karışmasın ha. Hadi sen git buradan.
Tarık, gitme. Sen gittiğin zaman kendimi kötü hissediyorum.
Bak Meltem. Yapma böyle, tamam mı? Bırakma kendini. Her şey yoluna girecek. Hayata kaldığın yerden devam edeceksin.
Tarık Bey oğlum, Meltem Hanım'a ıhlamur getireyim mi diye soracaktım.
Getir Fatma abla, getir. Sıla'yı da salona al. Beklesin beni. Ben birazdan geleceğim yanına.
Şey, ama Sıla gitti.
Ne? Nereye gitti?
Ya aslında ben gönderdim Meltem Hanım kötü oluyor diye.
Ne yaptın sen Fatma abla? Ne yaptın sen ya?